E, seçimde sadece belediye seçimi olarak bakmamak lazım. Hiç fazla uzatmayayım. Şöyle bu ihtimal olabilir. Ee, işte biraz daha yüksek artış. Ama ben ihtimal vermiyorum. Bence ne olacak? Ben olacağı söyleyeyim. Az çok tahminlerim çıkar. En düşük emekli aylığını on bir bin iki yüz elli lira, on bir bin beş yüz lira bandına çıkartacaklar. Şu anda çıkan yüzde otuz yedi nokta elli sekiz S S K ve Bağkur'da devlet memurlarında yüzde kırk altı nokta elli sekizlik enflasyonu yüzde elli refah payı da eklemesiyle beraber yüzde elliye çıkartıp yüzde ellilik bir artış yapacaklar. En düşük emekli aylığı on bir bin iki yüz elli liraya tamamlanacak. yedi bin beş yüz liraya kadar kök aylığı olanlara yüzde ellinin yanında dört bin beş yüz liraya kadar da seyyanen zam yapacaklar. Bakın seyyanen zam olacak, refah payı olacak, enflasyon farkı olacak. Seyyanen artış yedi bin beş yüz liranın altında olanlara sadece seyyanen artış. yedi bin beş yüz liranın üstünde olanlara seyyanen artış yok. Yani aylığı, kendi aylığı primleriyle kendi aylığı yedi bin beş yüz lira olan kişiye yüzde elli artış yapacaklar. Aylığı on bir bin iki yüz elli lira. Ama dört bin beş yüz lira bakın kendi primleriyle dört bin beş yüz lira aylığı hak eden birisi de on bir bin iki yüz elli lira alacak. Kendi primleriyle yedi bin beş yüz lira şu anda aylığı olan kişi de on bir bin iki yüz elli lira alacak. yedi bin beş yüz liranın üstünde alan kişilerin artış sonrasında aylıkları da e, on iki bin, on üç bin, yani ortalama emekli aylıkları da bu sefer on üç on dört bin lira bandında kalır. Asgari ücretin ortalama emekli aylıkları, ortalama emekli aylıkları açlık sınırının, bakın yoksulluğu demiyorum, açlık sınırının altında, asgari ücretin altında bir emekli aylığı olur.
Ya gerçekten yine, yine
E, emekli aylıklarının da e, bir Temmuz'a kadar bir daha yükselmeyecek. Şimdi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran'ın enflasyonu beklenecek. Bundan sonra enflasyonun da daha düşük açıklanacağını ben düşünüyorum.
eyvah eyvah. Eyvah yani. Ee, yine adaletsiz bir şekilde adaletsiz bir uygulama geleceği aşikar. Bu arada tabii memur emeklisi maaşları için de e, şey konuşulmaya başlandı. Yani hani onlara da sanki farklı bir en düşük emekli, en düşük memur emeklisi maaşı uygulaması yapılacakmış gibi bir e, söylenti var. Şu anda söylenti aşamasında ama o söylentiler bazen ayrılıyor.
Bakın memurlarda da yanlış anlaşılmasın.
on dört bin beş yüz on beş bin gibi rakamlar.
Devlet memurlarında en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira.
Evet, evet şu an öyle. Onlar için
Devlet memurunun emekli aylığı en düşük yedi bin beş yüz lira şu anda. Çok rezil bir durum.
tabii canım yani kesinlikle rezil bir durum. İşte onlar için de en düşük on dört bin on beş bin civarı konuşuluyor. Yani en memur maaşları, emekli memur maaşı en düşüğü on beş bin lira olabilecek şekilde bir düzenleme konuşuluyor. Böyle olursa nasıl olur? Yine S S K emeklileriyle arada büyük uçurum. En düşük S S K emeklileri kalır. İşçi yok yani bu ülkede. Ee, onu da ayrıştırırlarsa hakikaten çok sıkıntı olur bence.
Şimdi Şebnem Hanım, asgari ücrette bataklığa saplandı ülke değil mi? Bakın çıkamıyoruz asgari ücretin içinden.
Hem de, hem de nasıl?
Emekli aylıklarında da bataklığa saplandı. İş bilmez kişilerin kafalarına göre günü kurtarmak için uyguladığı politikalar tehlikeli politikalardır.
Sadece o günü kurtarır, o gün kişiler mutlu olabilir ama sonrasında topyekün işin içinden de çıkılamaz ve herkesin mutsuz olacağı bir durum ortaya çıkar ve çıktı emekli aylıklarında. iki bin sekiz yılında yasa çıktığından bu yana bakın iki bin sekizde beş bin beş yüz on sayılı yasa çıktı.
Tabii canım.
Çalıştıkça prim ödedikçe düşecek emekli aylıklarınız, ileride emekli aylığı diye bir şey neredeyse kalmayacak. Sosyal yardım niteliğinde size bir emekli aylığı verecekler diye biz Ali Tezel'le beraber çırpındık.
Evet.
Anlat, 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 anlat. Bugüne kadar anlattık. Ee, ve bugünlerin geleceğini biz on yıl önce söylüyorduk zaten. Çünkü hiç kimsenin umurunda değil.
Tabii canım yani belliydi.
Çalıştıkça, prim ödendikçe emekli aylığı düşüyor. E şu anda da öyle.
Öyle.
Yani hiçbir aklı başına kişi de demiyor ki yani ya kardeşim çalıştıkça, devletin kasasına para girdikçe bir kişinin ileride alacağı emekli aylığı niye düşsün?
Niye düştün değil mi? Düştü işte. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi, e, biraz önce, e, işte hesaplama yapıyordunuz. Bu arada çok teşekkür ediyoruz Mehmet İkinci destekleriniz için sağ olun. İzleyicilerimiz var destek olanlar. Şimdi, e, biraz önce hesaplama yapıyorduk daha enflasyon açıklanmadan önce. Şimdi enflasyon açıklandı. E, Özgür Bey hem ENAG açıkladı hem TÜİK açıkladı. İkisine göre de yani TÜİK'e göre Aralık ayı enflasyonu iki nokta doksan üç oldu. ENAG'a göre yüzde, e, işte dört nokta iki oldu. TÜİK'e göre yıllık enflasyon işte yüzde altmış, e, kaçtı? altmış dört nokta yedi altmış dört nokta yetmiş yedi.
altmış dört nokta yetmiş yedi.
ENAG'a göre de yüzde yüz yirmi iki nokta on iki oldu. E, iki, e, açıklamaya göre de, iki enflasyon oranına göre de bir hesaplama yapabilir miyiz en düşükten yukarıya doğru? E, aradaki fark ne? Bunu rakamlarla daha iyi an-, anlıyor arkadaşlarımız. TÜİK'e göre ne olacak? Emekli maaşları en düşükten böyle kademeli olarak yukarıya doğru, ENAG'a göre ne olacak?
Evet. Şimdi bakın. Devlet memurlarıyla başlayalım isterseniz.
Tabii.
Şimdi devlet memurunun bir şube müdürü otuz iki bin dört yüz elli bir lira alıyor. Birin dördü bir şube müdürü. otuz iki bin dört yüz elli bir lirası şu anda kırk yedi bin üç yüz yetmiş sekiz lira oldu. Şube müdürünün otuz iki bin lirası kırk yedi bin üç yüz yetmiş sekiz lira oldu. Ekstra başka hiçbir şey vermezlerse. Normal e, üniversite mezunu bir memurun en düşük aylık olan yirmi iki bin dokuz yüz otuz sekiz lirası da şu anda otuz üç bin altı yüz yirmi iki lira oldu. En düşük emekli aylığı, çok özür dilerim, en düşük memurun aylığı ayrıca refah payı falan vermezlerse otuz üç bin altı yüz yirmi iki lira oldu. En düşük memurun aylığı.
Evet.
Ee, devam edelim. Mesela uzman öğretmen ne kadar alıyordu şu anda uzman öğretmen? yirmi dokuz bin beş yüz otuz sekiz. Uzman öğretmenin aylığı kırk üç bin iki yüz doksan altı lira oldu. Uzman öğretmenin aylığı kırk üç bin iki yüz doksan altı lira. Bakın o bir Temmuz'daki seyyanen artış sekiz bin yetmiş yedi lira buralara kadar getirdi.
Tabii.
Normal birin dördü bir öğretmenin aylığı, uzman öğretmen değil. Normal standart bir öğretmen yirmi altı bin altı yüz elli dört lira alıyordu. Aylığı otuz dokuz bin lira oldu. Bir öğretmenin aylığı otuz dokuz bin lira oldu. Ayrıca refah payı verilmezse, bakın altını çizerek söylüyorum. Bunun üstüne refah payı verilebilir.
Evet, evet.
Bir polis memurunun aylığı sekize bir, bir kademeli ve derecede olan yirmi dokuz bin beş yüz yirmi beş lira alan bir polis memurunun aylığı kırk üç bin iki yüz yetmiş yedi lira oldu.
Evet. Evet.
Bakın polis memuru mesela öğretmenden daha fazla alır, alıyor. Bakın öğretmen otuz dokuzda kaldı, polis memurunun kırk üç bin oldu.
Evet.
Öğretmenlerin aylıkları düşük. Şimdi biz bunları anlatırken memurların aylıkları tabii <laughs> S S K'da, Bağkur'da yedi bin beş yüz lira, on bir bin olacak mı falan dediğimizde bana ya Özgür Bey ne diyorsunuz diye diyenler de olabilir.
Ya.
Memurlarda ortalama şöyle söyledik. Memurlarda en düşük aylık otuz üç bin altı yüz yirmi iki lira. En düşük aylık kaç liraydı? yirmi iki bin dokuz yüz otuz, yirmi iki, yirmi iki bin dokuz yüz otuz sekiz liraydı. Ee, otuz üç bin liraya çıktı.
Güzel. Allah bereket
otuz üç bin altı yüz yirmi iki. Şimdi memurlar bu. Ama memur emeklilerinde durum böyle değil. Memur emeklisi şu anda on bir bin lira alıyorsa bir memur emeklisi on bir bin lirası on altı bin lira oldu. <coughs> Bir memur emeklisinin aylığı on bin liraysa on dört bin altı yüz oldu.
Evet.
Bunlar da memur emeklilerinin. Gelelim S S K ve Bağkur emeklilerine. S S K ve Bağkur emeklilerinin de aylıkları kök aylıklarına yüzde elli artış, enflasyon yüzde otuz yedi nokta elli sekiz çıktı. Bence üzerine refah payı verecekler. Ben buna inanıyorum. Yani bu işi yapacaklarını kanunlarda benim anlattıklarım yok. Şu anda ben sadece öngörülerimi anlatıyorum. Yoksa yüzde otuz yedi nokta elli sekiz çıkmış bir enflasyon var. S S K Bağkurları yüzde otuz yedi nokta elli sekiz yansıtılacak. Bu durumda ne olur biliyor musunuz? Mesela dört bin beş yüz lira alan şu anda ya da beş bin lira alan birisini yüzde otuz yedi nokta elli sekizi yansıttığımızda altı bin sekiz yüz lira olur. yedi bin beş yüz almaya devam eder.
Evet, yedi bin beş yüz devam eder. Vay be. Yani, eee
Ama bence en düşük yedi bin beş yüz liraya kadar kök aylığı olanlara yüzde otuz yedi nokta elli sekiz artı yüzde on iki nokta kırk iki refah payı artı on bir bin iki yüz elli liraya tamamlanacak şekilde yedi yüz, işte yedi yüz elli liradan dört bin beş yüz liraya kadar da seyyanen artış yapılacak. on bir bin iki yüz elli lira en düşük aylık olacak. Kendi kök aylığı yedi bin beş yüz liranın üstünde olanlara sıfır seyyanen artış. Bence öyle yapacaklar.
Yani, eee, evet, bence de öyle yapacaklar ama hiç de, eee, işte bahsettiğiniz gibi hoş olmayacağı gibi seçime de bence çok ağır bir şekilde yansır bu. Çünkü kimsenin artık dayanacak gücü kalmadı. Dediğiniz gibi yani, eee, şu anda yoksulluk sınırı kırk beş bin lira. kırk beş bin lira. Biz hâlâ on bir bin iki yüz elli lira emekli, şey, düşük emekli maaşı artışını konuşuyoruz. Yani bu insanlar kiralarını karşılayamayacak, mutfağını geçindiremeyecek, daha da zorlaşacak, alım gücü daha da düşecek, hayat şartları daha zorlaşacak. Yani, eee, bu nereye kadar gidecek böyle? Bu çok kabul edilebilir bir durum olmayacak ve dediğim gibi bana kalırsa bu sefer, bu sefer emekli iktidar için o kadar cepte değil. Yani, eee, bu kadar sıkıntıya, bu kadar yok sayılmaya, hani insanlar da gidip, eee, paşa paşa oy vermez diye düşünüyorum. Yani o tabii şey, hani, eee, siyasi kısmı ama mecburen siyasi kısmında konuşuyoruz. Çünkü, eee, siyasette ve iktidarda çözülecek sorun. Tepki ortaya konulmazsa o sorunlar da çözülmüyor işte bu şekilde yani. Eee, şimdi Özgür Bey, eee, tabii çok şey, eee, ben çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Hani her seferinde TÜİK'in açıkladığı enflasyonla hayal kırıklığı yaşıyoruz ama en azından işte üçün üzerinde, hani bu sefer biraz daha ENAG'a yaklaşacak bir enflasyon oranı açıklar diye düşünüyorduk. Açıklamadı. Ee, şimdi o zaman
Yani yüzde üç bekleniyordu. yüzde üç, üç buçuk arası bekleniyordu. iki nokta doksan üç. Yani yüzde üç gibi bir enflasyon açıkladılar.
Yani evet, yani işte şey. Ee, peki bu arada e, Arda Bey çok teşekkür ederiz. Arda Aydın yeni katıl üyemiz. E, mesajlara da yorumlara da bakıyorum. Böyle çok hızlıca, çok da şu anda on bin kişi aynı anda bizi izliyor Özgür Bey. O kadar çok merak ediyor ki insanlar gerçekten de ne alacaklar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye'nin ulusal da büyük televizyon kanalları YouTube'da yayın yapıyor. Ve YouTube'daki bu yayınlarına baktığımız zaman YouTube'daki yayınlarında sekiz yüz kişi, bin kişi, bin beş yüz kişi izlerken bizim küçük çaplı kendi amatör ruhuyla YouTube kanallarımızı on binlerce kişinin izlemesi bize olan bir güven. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Verileri çok net böyle hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştık.
Evet.
Aradaki farkları hesapladık.
Şimdi
Refah payı ne olacak, enflasyon farkı ne olacak? Bugün saat biraz daha, şimdi bu rakamlar sıcağı sıcağına açıklandı. Biz de bilgileri verdik.
Evet.
Saat kendi saatimizde saat on altıda yine biz yayınımızda olacağız. Çok daha detaylı bilgiler yine aktaracağız.
Evet.
Biraz böyle hızlı hesaplamalarla aktardığım bilgilerdir. Ee, şimdi detayını da dediğim gibi on altıda biraz daha fazla, daha uzun konuşarak hem siyasi yorumlarını yaparak bir de bakalım hükümet yetkilileri gün içinde açıklama da yapabilirler.
Muhtemelen. Peki bir şey, e, hemen böyle şunu da sorayım gitmeden önce. E, şimdi TÜİK'le ilgili TÜİK'i e, açıkladınız hani şu kadar olacak memur maaşları S S K bu kadar olacak diye ama e, mesela ENAG'ın açıkladığı enflasyona göre olsaydı Özgür Bey dört nokta on ikiye göre e, olsaydı, yıllık işte altmış altıya göre olsaydı ne olacaktı? Yani daha böyle gerçekçi enflasyon üzerinden artış olsaydı ne olacaktı?
Bakın TÜİK'in açıkladığı enflasyon verisinin bir önemi yok. Ben diyorum ki ENAG'ın açıkladığı enflasyona göre artış yapacaklar.
Tamamlanacak zaten. Ha, tamamlanacak diyor.
Tamamlanacak ama bakın bu tamamlamanın bir işe yaramayacağını anlatmaya çalışıyorum. Şu anda TÜİK enflasyonu yüzde otuz, işte yüzde otuz yedi nokta elli sekiz açıkladı.
Evet.
Yani yüzde kırk açıklasa ne olur, yüzde elli açıklasa ne olur? Zaten yüzde elliye tamamlanacak. Ama aylıklar o kadar düşük ki oransal olarak siz bu artışları yaparsanız çok da bir işe yaramaz.
Evet, doğru, doğru.
O yüzden emeklilerin bu günden itibaren bakın ayın on beşine kadar netleştirirler ya da ayın onuna kadar bilmiyorum. Cumhurbaşkanı büyük ihtimalle bir açıklama yapacak yine kabine toplantısı sonrasında diyecek ki şu kadar refah payı verdik.
Evet.
Ee, oransal olarak işte en düşük emekli aylığını şöyle yaptık ya da seyyanen artış yaptık. Bugünden itibaren
Ya biz aylar önce hatırlıyor musunuz? Aylar önce e, duyurmuştuk. Çok ka- kaç e, kaç oldu? Üç, üç ay falan oldu herhalde. Hatırlar mısınız? Şey demiştik. Emekliye kademeli zam mı geliyor? Kademeli artış mı geliyor diye. İlk haberini yine bizden duymuştu izleyicilerimiz. Şimdi konuşulan işte o kademeli artış aslında. En düşük maaştan.
ben herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben de Şebnem Hanım Sözcü T V'de bir yayına katılıyorum. Görüşmek üzere. on altıda beraberiz.
Tamam, görüşürüz. E, kendinize iyi bakın. Ben yayını kapatıyorum.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet, Özgür Bey değerlendirdi, anlattı, aktardı. Saat on altıda arkadaşlar biliyorsunuz yayınımız var yine Özgür Bey'le. on altıda daha detaylı bir şekilde Özgür Bey bize bilgileri aktaracak. E, kim ne kadar alacak? TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre ENAG, e, ENAG'ın açıkladığı enflasyon arada çok fark var. Yarı yarıya fark var neredeyse. Her zaman olduğu gibi. E, TÜİK aldı <laughs> emeklinin kalbini elinde böyle e, mengene gibi sıkıştırdı. Bunun tek açıklaması bu. E, gözümüz kulağımız TÜİK'teydi ama bilmiyor muyduk? Evet, biliyorduk TÜİK'in e, her zamanki gibi emekli zamlarını etkileyecek şekilde yavaş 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 yavaş. Dünkü E T V Türkiye canlı yayınında da paylaşmıştık sizlerle. E, Haziran ayından beri ay be ay nasıl enflasyonun düştüğünü gösterdiklerini. Yazık yazık ya, başka hiç söylenecek de bir şey yok. E, saat on altıdaki canlı yayında görüşmeyi diliyorum. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açın. Süreç önemli bir süreç. Beraber geçireceğiz bu süreci. En doğru bilgilere, en sıcak haberlere N T V Türkiye'den, Özgür Erdursun YouTube kanalından, Facebook sayfalarımızdan e, ulaşabileceksiniz. E, X hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Yayından önce, yani yayından çıkmadan önce beğen butonuna basarsanız da sevinirim. Görüşmek üzere saat on altıda. Şimdilik hoşça kalın.